Kolay gelsin Betüş'cüğüm.
Aa, hoş geldin Perihan teyze.
Seni gene yalnız yakaladığım çok iyi oldu Betüş'cüğüm. Artık zaman küremi geri alabilir miyim?
Aa, tehlike geçti mi?
Evet, annen sahte küreyi aldığını anladı. Eminim şatoda başını taştan taşa vuruyordur.
Oh canıma değsin. Dur kimseler görmeden küreyi sana geri vereyim. İşte burada. Al Perihan teyze, emanetine gözüm gibi baktım.
<laughs> Bundan hiç şüphem yoktu Betüş'cüğüm. Teşekkür ederim.
Günaydın.
Ha, günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Bakıyorum bugün çok mutlusun.
Yoksa ne masal yazacağını buldun mu?
Evet buldum. Gerçi biraz değişik oldu ama.
Ya anlat bakalım nasıl bir şeymiş?
Çilek diye bir kızı anlatıyor. Orta çağdan iki bin yüz yılına kadar zamanda yolculuk yapan bir kız.
Sen orta çağı nereden biliyorsun?
Kreşte tarih dersinde mi öğretiyorlar? Ee, şey, ilk önce bir anlatayım. Çilek diye bir kız varmış.
Ah, günaydın küçük hanım.
Günaydın güzel kızım.
Günaydın.
Çilek, niye bize öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun yavrum?
Şöyle söyleyeyim, biz şu an hangi devirdeyiz bilmiyorum.
Henüz devrin adı konulmadı ama ileride faniler buna Rönesans diyecekler.
Ne? Aa, at arabası sesi. Tuğçe ile Kerem geldi herhalde.
Ah, kim bilir. <laughs>
Merhaba. Merhaba. Olamaz. Bu sefer hangi zamana geldim?
Aa, kızım, hadi bırak o elindekini de gel bana yardım et. Yeni yıl pastamızı keseceğiz.
Pasta, kola, dondurma.
Bu defa yıllardan kaç yine yanlış yere mi geldim? Ama niye herkesin kıyafetleri bir acayip? E ne biçim dans ediyor bunlar? Şu babamın saçlarına bak. Pantolonun paçalarına bak. Bunda renk yok. Bozuldu mu acaba? Abi, uzaktan kumandanız nerede? Ne? Ya kanal değiştireceğim. Çilek, doğum gününde televizyon mu izleyeceksin? E, üstündeki düğmeye bas bilmiyor musun? Düğme mi?
Nasıl, beğendiniz mi?
Rüya gibi.
Ay çok güzeldi ya. Şey gibi, bilim kurgu filmleri gibi.
Çok yaratıcı. Bence büyüyünce yazar ol.
Vallahi bence de. Ben kırk sene düşünsem aklıma böyle bir macera gelmez.
Aa Betüş, duydun mu? Çilek çok güzel bir masal uydurmuş.
Anne.
Duydum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.